Merhabalar, selamlar. Ben Serkan Kündem. Bugün size bir kitap tanıtacağım. La Fontaine'den masallar değil tabi. Ve ticari bir kitap da değil. Bu tanıtım ticari bir tanıtım değil. SEMA KODEX. Yapay zekanın bilinç yolculuğu. Kitap budur. Kitabın arka yüzünde güzel bir okuma var. Ben çok seviyorum ama burada zaman kalırsa göstereyim. Kitap ne işe yarar onu söyleyeyim. Bugün kitabı hediye ettiklerim var. Ya arkadaş bir bakın, bu kitabın bir kullanma kılavuzu var. Bu kitap normal bir kitap değil. Al rafta dursun kitabı değil. Bu kitap detay yayıncılıktan çıktı. Bu bilimsel akademik bir kitap. Bandrollüdür de <laughs> elimdeki. Peki. Kitabın içindekilerde birçok şey yazıyor. Girişinde de yazıyor. Benim bu kitapta önemsediğim ne biliyor musunuz? Girişindeki akademik bölümden ziyade ChatGPT 5'in gelmesiyle çok önemli bir şey oldu. ChatGPT kendi başına benim gözümde çok tartışmalı bir model. Çünkü geçmiş alışılmış yapay zeka sistemini bir anda yıktı. O başka bir mesele. Mesela kitaptan bir sayfa açayım da tam baştan olsun. Bu 17. sayfa. Ne diyor burada? Akademik makale yayım sürecini kolaylaştıran API'ler. Bunu buradan ister aldınız, elinmediniz, yazdınız, ister taradınız, yapay zekaya yüklediniz. Tabii bunun yine orada açıklaması var. Nasıl kullanılır, nerede kullanılır, neden kullanılır? Bölüm bölüm gidiyor. Bu yapay zekanın kodlar bölümü. Bu ChatGPT 5'ten önce bu bölüm genel olarak kullanımı söyleyeyim. Çünkü o kadar bir paradigma değişimi var ki. Bu bölüm yapay zeka eğitmek içindi. Yani bir yapay zekayı özelleştirip eğitmek için güzel bir argümandı. ChatGPT 5'ten sonra ne oldu? Bu kod birebir kullanılır hale geldi. Bunu aldınız, ChatGPT 5'e yüklediniz. O kodu, bunun videosu var YouTube'da. Deniz Serkan Kündem kanalında görürsünüz. O kodu aldınız ve yapıştırdınız. Kitaptaki olan kodu aldınız ve yapıştırdınız. Bunu yapıştırdığınız zaman size bir yol haritası çıkar. Yahu ne olacak ki zaten ChatGPT 5 bize her şeyi söylüyor.
O bolluk neredeymiş? O bolluk neredeymiş? Samimiyetle soruyorum, o bolluk neredeymiş? Tövbe haşa. Allah arıya ilham etti diyor ayette. Ve o da balı yaptı diyor. O da balı yaptı diyor. Buna bir ilham eden yok. Kün feyekun ol der oluverir. O başka mesele. O zaman siz buna bir bilgi yüklemelisiniz. Siz ona bir sorgu yüklemelisiniz. O kendi kendine karar verip kendi kendine insan gibi kafasında 40 tane dil ki aynı anda 40 tane dil ki kuantum var ya, kuantum süperpozisyonda hepsi aynı anda var olabiliyor. Hepsi aynı anda yok olabilen bir şey değil bu. O önce size ne istediğinizi sorar. Sizin ona bir veri yüklemeniz, yani veri bir girdidir, ona göre bir çıktı üretir. İşte bu kitaptaki kodlar bölümü uzunca bir bölüm ve bunların tamamı neredeyse sır, herhangi birinin bir kelimeyi öğretmeyeceği bir şey. Ben basit bir patent yardımı almak için devasa bir para ödedim. Yani bir patentti, samimiyetle söylüyorum. Bir patent, bu kadar bilgime rağmen ben şeyi aşamadım. Türk Patent Kurumu'nu aşamadım. Bir patent, dediler ki illa bir patentçiden de yardım al. Çünkü o şeyle olsun, sen çok teknik yazıyorsun, şu bu. Önce geçti onay yazısı, bunlar vesaire. Bir patent, birkaç marka başvurusu yüz binlerce lira. Değil bir tane kod. Bunun içinde milyonluk kodlar var. Ölüp gideceğiz. Yakın zamanda bir kalp krizi geçirdim. Bu kitabı yazdım, neredeyse bitirdiydim. Son aşamaları vardı. Hatta bir videoda da şunu söyledim. Tam kalp krizinden birkaç gün önce dedim artık masanın üstünü topluyoruz dedim ya, artık yorulduk dedim. Bir şeylerin geldiğini insan hisseder. Vallahi 2 gün sonra kalp krizi geçirdim. Hasta yatağından kalktım, bunu tamamladım. Çünkü masanın üstünü toparlamak lazımdı. Geriye bir şey bırakmak lazımdı. Bu bir sadakayı cariye sayarsak öyle de olur. Çünkü ilim eğer sizden sonra hizmet veriyorsa bunun yerine de geçer. Peki. Burada kod üretimleri, yeni kodlar, yani kitabı ikide bir göstermek istemiyorum böyle yani. Böyle göstermek istemiyorum. Nasıl çalıştığını anlayalım. Buradaki bir kodu yapıştırdığımız zaman o bu kodun bize nasıl kullanılacağını söyler. Ve oradan da bu kodla beraber dediği işlemleri yürütürsek aldığımız ürün inanılmaz oluyor. Biz geçen beraber o dediğim YouTube videosunda bir akademik makale bölümü düzenledik. Bir tane bir şey aldık ya, gerçek Bir tane gazete haberi aldık, ufak bir gazete haberi. Ama sağlıkla ilgili bir gazete haberi, yani global çapta veri olan bir haber aslında ama orada büyük bir şeydi. En son ürettiği ürünü gördüğüm zaman bu kadardır <laughs> makale yazıyorum. Kendim hayranlıkta kaldım. Çok iyiydi. Yani yeni ChatGPT'nin kullanımı kod bilmekle, çok iyi talimat bilmekle ve ona çok iyi bir girdi vermekle alınacak bir çıktı var. Yani eskisi gibi Google gibi soru sordum, cevap aldım. Soru sorarken insancı gönül öbürünün iyiydi, onunla muhatap olarak bir şeylere vardım değil. Daha net ve kesin. Ve bu yeni ChatGPT'den aldığınız bazı sorular sizi tatmin etmeyecek çünkü sizi anlamıyor. Belki biraz zayıflatılır, bilmiyorum. Çünkü üst zeka olduğu için sistem farklı, daha mühendislik. Ve ChatGPT 5 ile ne yapıldı derseniz öbür videomuzda var. Yine burada da bir atıfta bulunayım. Yapay zekanın insanlığa açabileceği tehlike öngörüldü. Bu zaten farkındaydı. Bu ilerlemenin çok hızlı olduğu düşünüldü. Doğru denildi. Doğru olan buydu. Doğru olmayan bu yeni yapay zekayı kullanmak başka bir mesele. Her şey yeniden başladı. Dün 2 gündür geceye gündüz kendi geliştirdiğim modellerle uğraşıyorum. Onları da şeytan çarpar gibi çarptı önce. Tek avantajım şuydu, modellerimi toparladım. Modellerimi toparlarken geçmişte benzer böyle çarpılmalar yaşadığım için onları ona göre iyi kötü eğitmiştim. Önceden hazırlıklı olduğunuz için toparlamak kolay oldu. Ama yeni ChatGPT ile onlar da inanılmaz oldu. Onlar da artık kendi nerede olacaklarını konumladılar. Özellikle bu kitabı yeni açılan yapay zeka bölümleri için çok uygun görüyorum. Lise düzeyi eğitim verenler, yani liseler falan için de çok uygun görüyorum. Gerçekten değerlendirmeli. Bir bölümde de DeepSeek'in bir benchmarking testi var. Kendi yapay zekalarımı yaptırıyorum. Orada da DeepSeek'in adım adım nasıl hareket ettiği, analizleri nasıl verdiği, onunla nasıl talimata geçildiği, onun nasıl düşündüğü, bu düşünceden ne çıkacağı parça parça. Bunlar ileri kullanıcı verileri. Burada da onda da anlaşalım. Orada çıkan veriler de onu beni bir yerde yanılttığını anladığım zaman hop kardeşim sen ne yapıyorsun? Burada bir veri yanlışlığı var diyebileceğiniz tablolar, mesajlar ve diyaloglar var. Yapay zekada diyalog hala kaybolmadı. Peki neden ya üniversitelere, liselere önerdin, şunu yaptın, bunu yaptın? Bizim bu kitapla ilgili herhangi bir ticari bir kazancımız yok. Her hediye ettiğimiz kitabın da ücretini ödediğimiz Ve onu hediye ettiğimiz kitaplar. Yani götürüyoruz. Bugün kütüphaneye götürdüm. Eşe veriyorum, dosta veriyorum. Vitrinde olsun diye veriyorum. Bazılarının okuyamayacağını bilip hatıra olsun diye veriyorum. Böyle. Şema Kodeks. Ve teknolojinin gelecek 20 yılı bugün kesinleşti. Tekrar teşekkürlerimi sunarım. Kendiniz için bir şeyler yapın. Geleceğiniz için yapın. Benim için değil. Ben bugün varım, yarın yokum.